Ben şunu soruyorum. Madem beni sevmiyor ve benden hoşlanmıyorsa o zaman neden benimle muhatap oluyor? Ben sevmediğim bir insanla konuşmam çünkü selam da vermem.
Tamam. E,
Cevap da vermem ona. Mesela ben bu adamı hiç sevmiyorum, muhatap da olmuyorum, cevap da vermek istemiyorum kendisine.
ta, ya bu tamam ama
Bana muhatap olmuyorum dediği dün bana yemekhanede lanlı, ha seni de sevmeye başladılar mı lan diyen kadın bunu söylüyor bana.
Aha sen de bana gelip senin ağzının ortasına bir tane çarparım diyen adam mısın?
Sen dün
Pardon?
kim çarptı senin abi?
Ha?
Ne zaman demişim sana bunu? Survivor All Star'a bile geldiğinden beri karşı takımdaki bile herkesle kavga etti. Hala herkes de kavga ediyor.
Mesela, mesela.
iki bin on üçte benle kavga etmekten başka hiçbir şey yapmadı. Kendisi öyle prim yaptı. Kalkmış şimdi yani ikinci hafta biz bunu elemeyip ne yapacaktık ki başka?
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Hayır ne yapacaktık yani? Bu Duygu'yla mı uğraşacaktık All Star'da?
Bir şey söyleyeceğim. Sen, sen ikinci, ikinci hafta beni sen mi eledin?
Seninle mi uğraş? Pardon senin adın ne?
Sen mi eledin?
Sen sen Duygu musun?
Sen mi eledin beni?
Pardon ben seni hatırlamıyorum. Sen Duygu Çetinkaya mısın sen?
Sen mi beni eledin?
Ha ikinci hafta elenensin sen.
Sen mi beni eledin? Sen mi eledin beni?
Ha pardon.
Sen mi eledin beni?
Hadi.
Duygu,
Sen mi eledin?
Ben eledim.
Duygu.
Ben Hilmi Cem ve Turabi eledi seni. Evet.
Ben Hilmi Cem ve Turaydın nasıl eledin sen beni?
Evet. Biz karar verdik ve seni öyle eledik.
Sen pirinç yiyemeyen kıza elenen adam mı bunu söylüyor?
Efendim?
Ben en azından gidiyorum şampiyona eleniyorum. Sen kime elendin?
Kime elendim?
Pardon. Kime elendin? Sen daha iyi hatırlıyorsun.
Ben on beşinci hafta sonunda elendim.
Ah canım,
Ha.
Ee, e,
kıyamam,
Tamam mı?
Duygu, Duygu.
kıyamam,
Bu karşılıklı diyalogdan biraz e,
Ha.
kıyamam.
ayrılalım.
Ben on beşinci hafta sonunda elendim.
Sen, sen kadın düşmanısın arkadaşım, tamam mı?
Hocam benim beş tane kız kardeşim var.
Sen işine, senin, ya bunları mı kullanacaksın?
Benim kız çocuğum var. Ben evliyim. Sen ilk önce ağzını topla.
Bunları mı kullanacaksın?
Neyini kullanacağım?
Sen daha, sen iki bin, iki bin on üçte bana sen
Ha, ben herkese kadın düşmanı olmadığımı All Star'da ispat ettim.
Duygu,
Ben,
neler yaptın,
Duygu,
sen terbiyeni takın.
neler?
Ya abi bu,
Duygu.
Sen neler yaptın?
bu olmaz ki yani bu.
Tamam Bozok sen de
Neler
Hababam,
sus.
yaptın sen?
Sen de sus.
yani Hababam bana bu şekilde saldırıyor abi.
Sen neler yaptın?
Duygu.
Ne yapmışım sana?
Sen neler yaptın abi?
Ne yaptım ben sana?
Duygu.
Sen neler yaptın kardeşim?
Ya Duygu.
Ne yap? Acun
Sen nefret ediyorum.
Tamam.
abi aşık bu bana, ben size söylüyorum.
Ben
<laughs> Vallahi aşık.
Duygu.
Eğer bu kız benden aşık değilse ben hiçbir şey bilmiyorum.
Senden nefret ediyorum ben.
Bu kız bana aşık abi.
Senden nefret ediyorum. Ben ne yaşadığımı çok iyi biliyorum.
Ben senden intikamımı aldım kızım All Star'da.
Sen benden hiçbir şey alamazsın.
İkinci hafta güle
Duygu.
Sen benden hiçbir şey alamazsın.
güle gittin. Hadi bak Acun Bey konuşuyor, dinle.
Duygu. Biz seni nasıl susturabiliriz?
Atabilirsiniz beni. Çünkü ben bu insanın hakaretlerini ve yalanlarını dinlemiyorum.
Çıkmak mı istiyorsun sen?
Evet, çıkabilirim.
Tamam hadi.
Tamam.
Tamam.
Evet. Bravo.
Anca ikinci hafta gibi gidersin böyle.